Merhaba arkadaşlar, Gül İrem'in kanalına hoş geldiniz. Sesimin ulaştığı herkese selam olsun. Bugün bize çok hafif, çok güzel bir tatlı yapacağım. Saray sarması yapacağım. Malzemelerimiz: bir bardak şeker, bir bardak un, 1 litre süt, bir krem şanti, yarım sana yağı, bir vanilin, bir büyük bardak Hindistan cevizi. Üzerini süslemek için biraz ceviz, un, kakao birer kaşık, bir de yarım çay bardağı süt. 1 litre sütümüzü tenceremize alıyoruz. Üzerine şekerimizi, unumuzu ilave ediyoruz. İyicene hepsini karıştıracağız arkadaşlar. İyicene çırpıyoruz. Ocağımıza alıyoruz. Güzel bir şekilde pişiriyoruz. Evet, yoğunlaştı biraz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmamışsanız olmanızı, yorum yapmanızı rica ediyorum. Bana destek olmak için. Kanallarımız ücretsiz. Evet, muhallebimiz pişti. Kaynadıktan sonra bir dakika sonra yağımızı ilave ettim. Ocağımızı kapattık. Hafif soğuduktan sonra vanilyayla krem şantiyi de bıraktım İçine arkadaşlar. Hindistan cevizimizi tepsimize bıraktık. Malzememizi tepsimize ilave ettik. İyicene şu şekil her tarafına eşit gelecek şekilde düzeltiyoruz. Evet. Düzelttik kremamızı.
Şimdi üzerine çekilmiş ceviz arkadaşlar, böyle biraz serptim. Dilerseniz daha fazla da kullanabilirsiniz. Üzeri için yarım çay bardağı sütümüz, şöyle bir tatlı kaşığı kadar un, 2 tatlı kaşığına yakın kakao ekledim. İyice malzemelerimizi burada çırpıyoruz kaşıkla. Bir tatlı kaşığı da şeker ilave ettim. Kaynatıyoruz. Ben önce cezvemi yağlamıştım arkadaşlar, yapışmaması için. Çünkü kakao biraz tez yapışıyor. Evet. Sardık, soğuttuk. Bir iki saat dolapta beklettim. Şu şekil sardım kakaomuzu. Şöyle bir poşete aldım. Şöyle üzerini süsledik. Çok hafif, çok güzel bir tatlı oluyor. İsterseniz deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.